Şimdi merhabalar arkadaşlar. Bu tip yerlerde ne demiştik? Önümüzdeki araç ile mesafemiz artık gidebileceğimiz kadar yoksa ayağımızın frende olması daha elzem. Değil mi? Yani daha önemli. Ayağımızın frende olması. Ama gidebileceğimiz alanı gördüğümüz anda da gaza geçeriz artık. Doğru mu? Yani gidebileceğimiz bir alan varsa gaz kullanırız belli bir yerden sonra. Şimdi artık var değil mi? Biraz kullanmaya başladık. Bizim ilk dersimiz <laughs> otomatik vites bir araçla özel ders yapıyoruz. Gece çıktık. İnanamamıştık değil mi? Kimse inanmadı değil mi? Biz ne kadar yol gittik bayağı bir. Ya zor değil aslında. Hani şimdi abartıyormuşuz gibi de olmasın ama yani ilk defa trafiğe çıkan biri için evet aslında hem heyecan verici hem eğlenceli hem de öğretici aslında.
Değil değil.
Ama asıl olarak özgüven. Artı bir özgüven meselesi bu. Yani ilk derste böylesine yoğun bir trafiğe İstanbul'da çıkabilmek ki biz bayağı bir değil mi Bahçeli Evler'den Beylikdüzü'ne bak ama Beylikdüzü'nün içinde de bayağı bir adalarda falan dolaştık içerisinde.
Beylikdüzü'ne. Tabii.
Ardından geri dönüyoruz. Kendi yerimize. Nereye? Bahçeli Evler'e geri dönüyoruz.
Bahçeli Evleri.
Evet. Araç otomatik demiştik. Şöyle göstereyim. Herhangi bir mekanizma yok burada zaten. Kendimi de görmüş oldum. <laughs> Az önce görmedim. Aa, o ışık beni gösteriyormuş ya. İnsanlar beni karanlık görüyorlar. Aksi halde. Şimdi ne demiştik? Katılımlarda, yani herhangi bir katılım olduğunda bu tip yollarda genelde sağdan katılım olur yani. Katılım olduğunda sağımızda ve önümüzde araç gördüğümüzde hızımızı azaltarak onların geçişine müsaade ediyoruz. Doğru mu? Durarak değil. Hızımızı azaltarak belli bir timing, zamanlama yapıyoruz.
Hı hı hı.
Sağ önümüzde değilse biz çıplak bir gözle böyle cama dönerek bakmamıza gerek yok. Çünkü biz öncelikli olan yolda olduğumuz için böyle bir durumda yani sağ önümüzde değilse biz gitmeye devam ederiz.
Evet.
Oradaki arkadaşlar kontrollü bir şekilde bir sonraki geçişi bekler.
Hı hı.
Anlaştık mı? Ha, biz oradaysak da biz aynı şeyi yaparız. Eğer görebildiğimiz bir araç varsa girerken girmeyiz. Ama göremediğimiz, hatta girerken aynamıza bakarız. Hızlanarak gireriz ayrıca o tip yerlerde. Yavaşlayarak değil, hızlanarak, eğer müsaitse tabii ki. Şimdi devam edelim. Ama biz bunu çok iyi ayarlıyoruz bugün. Bravo.
İyi miyiz?
Tabii tabii. Şeyi çok iyi ayarlıyoruz.
<laughs> Kullana kullana.
Ayarladığımız şey şu.
Şeridimizden gideceğiz. Bak burada bir katılım var işte o bahsettiğim gibi.
Evet.
Sağ önümüzde herhangi bir araç var mı?
Yok, hayır.
Yok. Biz devam ederiz.
Gidiyoruz. Aynen.
Ama önümüzde ve sağda olsaydı biz ona hafif yavaşlayarak geçmesine müsaade ederdik.
Yol vereceğiz.
Eyvallah, bizim geçiş önceliğimiz var ama neden insanları sıkıştıralım, öyle değil mi? O çok önemli. Az önce onu konuşmuştuk değil mi biz?
Evet.
Hani bir yere biz buraya katılırken aracın bir tanesi bizi zorladı.
Evet.
Biz gayet nizami bir şekilde girerken, hatta ben dedim ya insanlara bunu izah edemiyoruz.
Aynen.
Ya sağ önünüzde katılımda bir araç varsa bırakın girsin.
Ama maalesef bizim insanlar önce biz geçelim de.
Yani maalesef. Ve orada sıkıştırıyorlar. Kendini de sıkıştırıyor. Ya diyor ki benim önceliğim var.
Aynen öyle.
Ben onu bir kere daha anlatmıştım. Yani şey gibi. Ben ev sahibiyim, istediğimi yaparım. Aksinedir aslında. Yani hatta Türk kültüründe şey vardır. Ev sahibi hep böyle yaban kalır. Hep böyle bir kenarda kalır. Hep misafire değil mi öncelik tanır.
Evet. Misafirperver insanımız var.
Ama bizde öyle değil ki. Yani şimdi trafikte öyle değiliz. Bir arkadaşımla konuşmuştuk geçenlerde. Hatta bir öğrencim şey dedi. Benim eşim dedi o kadar sakin bir adam ki dedi. Fakat arabaya binince canavar oluyor. Gerçekten söylüyorum. Türk toplumu arabaya binince canavarlaşıyor. En sakini, en halimi, en aklı başındası dahi, aklı selimi bile arabaya binince bir garip hal alıyor ya. Enteresan şeyler yapmaya başlıyorlar. Benim tavsiyem bu tip katılımlarda, bu tip yollarda araç kullanırken yani herhangi bir risk görüyorsanız yani katılımda muhakkak hızınızı yavaşlatın. Yani hızınızı azaltın. Biz otomatik araçlar için söylemiştik değil mi? Yani fren pedalı emniyettir.
Evet.
Fren pedalı aynı zamanda emniyetin yanında da defanstır. Defansı doğru yaparsak, yani kendimizi korursak zaten sağlıklı araba kullanabiliriz.
Kesinlikle.
Kontrollü ve sağlıklı araba kullanabiliriz. Ama defansı doğru yapamazsak, yani hatta ben şeyden bahsetmiştim derse başlarken, ilk onu anlatmıştık değil mi? Biz bir motivasyon başlangıcı yapmıştık.
Evet evet.
Defansı doğru yapamazsak, yani boksörler bile dikkat ederseniz kendini önce koruyor, bir boşluk bulursa atağa geçiyor.
Doğru.
Bu futbolda da öyle. Önce korursun, gol yememeye çalışırsın. Boşluk bulur, bir kontra yapar, gol atarsın. <laughs> Yani genellikle defans daha önemli.
Doğru.
Araba kullanırken de öncelikle yapmanız gereken şey kendinizi emniyete almak, güvene almaktır. Onun dışında sürekli hareket eden bir mekanizma, sürekli hızla giden bir mekanizma muhakkak arıza çıkarır. Bu normal makinalarda da öyledir. Yani kapasitesinin üstüne çıktığında bir matbaa, ben çalışmıştım bir dönem, iyi biliyorum. Yani biraz hızlandırdıkları zaman motoru ısınır makinenin.
Aynen. Evet.
Ve arıza verir. Aslında daha uzun vadede daha sağlıklı, daha fazla yapması gereken işi daha kısa süreye daralttıkları için problem çıkarır. Bu araç sürüşünde de öyledir. Sürekli hareket eden bir mekanizma, sürekli atak kullanılan bir araç size zarar verir arkadaşlar her anlamda. Bunun için Araç kullanırken en önemli şey defanstır. Biz sizinle Sevgi Hanım şey yapmıştık, dikkat ederseniz. Hani demiştim ya, defansı doğru yaparsanız araba kullanırsınız.
Evet.
Baştaki ne korkunuzun ne telaşınızın hiç eseri yok benim gördüğüm kadarıyla. Hani siz de gerekeni yani varsa var diyebilirsiniz, problem değil ama.
Yo, çok şükür şu an rahatım. Yani evet, başta çok korkuyordum. O nelerden korktuğumu da zaten izah etmiştim. İşte yandan araba gelirse işte ben nasıl döneceğim, ne yapacağım, nasıl sinyal vereceğim.
O katılımlarla alakalı bir şeydi değil mi? O yandan araba gelme olayı, evet.
Evet, katılımlarla alakalı bir şeydi. Aynen, ama mesela şu an onu daha iyi kavradım. Hani en azından frene basacağım, kontrolü geçeceğim. Öncelikle yani o zaten çıktıysa ona yol vereceğim.
Hı hı.
En azından daha dikkatliyim. Neyi nasıl yapmam gerektiğini daha iyi anladım. Daha iyi kavradım.
Aynı zamanda kendi aracınızda kullandığınız için bu daha bir artı özgüven midir artık, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi önce mesela sürücü kursunun arabasında kullanıp buna gelseydim eminim daha farklı olurdu.
Ve bir zaman kaybı olurdu aynı zamanda.
Aynen.
Ben adayların eğer küçük bir kapasiteleri dahi varsa, kendi araçlarıyla eğitim, ehliyetleri de varsa, ben bugün bahsetmiştim ya Avusturya'da, hatta beni izler, selam olsun buradan.
Evet.
Bir arkadaşımızla uzun bir telefon görüşmesi yaptım bir hanımefendiyle. Şey dedi bana, ben dedim ki, bana sordu özel ders yapıyor musunuz hocam dedi. Yapıyorum dedim. Ehliyeti olanlarla, aa dedi, ehliyeti olanlarla mı özel ders yapıyorsunuz dedi. <laughs> Şimdi o kadar garip ki, çünkü yurt dışında araba kullanmayı bilmeyene ehliyet vermiyorlar. Yani bir sürücü okulunda öğreniyorsunuz araba kullanmayı ama Türkiye'de maalesef öyle değil.
Tabii. Yani,
Yani ehliyet alanların, abartmıyorum, her 10 taneden, ben abartmamak için 7 tanesi araba kullanamıyor maalesef. Ve biz de ehliyeti olanlara eğitim veriyoruz. Yani tabii bizim biraz işimize geliyor ama yani bunu da verirken çok zorluyoruz. Nasıl? Yani donanımlı araç şöyle böyle uzata uzata, ne kadar uzarsa ders özgüven azalır. Ben yapamıyorum'a gelir.
evet. Gerçekten öyle.
Gerçekten öyle. Bizim ilk dersimiz, ben abartmıyorum, gerçekten ilk dersimiz. Ben Sevgi Hanım'la henüz tanıştım. Yani telefonda görüşmüştük.
Arzu.
Derse çıktık. Arzu Hanım'la. Ya ben kod isim kullanıyorum, bulmasınlar.
Evet.
<laughs>
Artık geç oldu. Bir şey olmaz, önemli değil. Nereden bulacaklar?
Tamam, eyvallah, şaka yaptım. Peki yani şu an değil mi? Bak şaka da yapıyorsunuz.
Şimdi bugün çıkarken arkadaşlar ben şöyle düşündüm.
<laughs>
Hatta evdekilere de söyledim. Ya ne yapacağız? Bir saat işte arabada ne var ne yok. İşte boş neresiyse arsa gibi bir yer. Yani öyle düşün, çok arabanın olmadığı bir yer.
Allah Allah. O kadar da mı ya arsa gibi?
Hayır, çünkü sürücü kursunda öyle yerlere çıkarıyorlar. Hani mümkün olduğunca tenha yerlere çıkarıyorlar.
Evet, acı ama gerçek.
Bugün onu ilk derste çıkar bir saate gelirim dedim ama biz bildiğiniz bir arabaya bindikten bir 10-15 dakika sonra trafiğe arabayı aldım, çıktım, Beylikdüzü'ne gittik. Ve hani başta bindiğimde tabii panik vardı. Neyi nasıl yapmam gerektiğini bilmiyordum ama şu an gayet rahatım.
İstanbul'u bilmeyenler için Bahçelievler'le Beylikdüzü arası yaklaşık 22 kilometre.
Gidiyoruz. Evet.
Ve akıcı, sert akıcı bir trafik var şu an itibariyle ve akşam yapıyoruz bu dersi.
Evet, aynen.
Ben tekrardan, yok böyle düz devam edelim şeridimizden.
Soldan mı? Ha, tamam.
Bahçelievler'den gireriz.
Aa, buradan.
Ha, buradan gidelim. Bahçelievler'den gireriz.
Tamam.
İyi dersler diliyorum arkadaşlar. Yani bu videoları paylaşırsanız kanalın hem amacına ulaşmasını sağlarsınız benimle birlikte. Yani sadece bunlar değil. Bu hem ufaktan bir eğitim gibi oldu hem de eğitimlerimizi tanıtmak amacıyla bir video oldu. Ama kanalımızı tanıtırsanız, videoları ve kanalı tavsiye ederseniz daha fazla insana katkımız olacak. İyi dersler, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.